Bir yandan da tabii ki bizim de fazlasıyla gündemimizde olacak bir konu var. Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili istihbaratın hazırladığı bir rapor var. Birkaç gün içerisinde onun açıklanmasını bekliyoruz ama bugün özellikle Amerikan medyasında yer alan önemli bir haber vardı. Prens Selman'la cinayeti işleyen katiller arasında yeni bir bağlantı olduğu iddia edildi. Neydi o bağlantı? İstanbul'a onları getiren ve tekrardan geri götüren jetlerin ait olduğu şirketin Selman'la ilişkili olduğu belirtildi. İşte o şirketin de cinayetten bir sene önce Selman tarafından devlet fonuna aktarıldığı belirtildi. Bir yandan da bu gelişmeleri takip ederken Biden'la Kral Selman'ın yapacağı görüşmeye odaklandı Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü bu rapordan önce mi olacak, sonra mı olacak onu merak ediyoruz ama birkaç gün içerisinde gerçekleşecek bu görüşme. Bugün özellikle sözcüye, Beyaz Saray sözcüsüne şu soruldu. Prens Selman da bu görüşmeye katılacak mı? Gerçekten çok ironik bir soruydu. O da şu cevabı verdi. Büyük ihtimalle görüşmeye Prens Selman katılmayacak. Şunu altını fazlasıyla çizmek lazım. Trump dönemindeki gibi Prens Selman'ın Amerikan yönetimiyle çok rahat konuşamayacağı ve arada bir mesafe olacağı kesin gibi görünüyor.